iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi senesinde sınava girecek, hatta belki iki bin yirmi sekizde mezuna kalma şansı olmayan arkadaşlarım için A Y T fizik kaynak önerisiyle geldim. Sevgili arkadaşlarım, A Y T Fizik video ders kitabı matbaadan taptaze çıktı. Aynı zamanda şu an soru bankamızda matbaada. Bu kitapların içeriğini sizlere anlatıp nasıl sıfırdan A Y T'de on dörtte on dört yapılabilir, bunu nasıl kolayca halledebiliriz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak beni tanımayanlar için ben Didar Baskın, ODTÜ Fizik Öğretmenliğinden mezunum. Yani eğitim fakültesi çıkışlı, müfredatı kazanımları satır satır analiz eden bir öğretmeninizim. Özellikle A Y T fiziğin T Y T fiziğe kıyasla çok daha emek performans dersi olduğunu düşünenlerdenim. Yani A Y T fiziğe ayırdığım vakitte karşılığında ciddi anlamda netlerinde artış görebiliyorsun. T Y T biraz daha bu konuda çok mert değil. Böyle unutabiliyorsun, öncüllü sorularda takılabiliyorsun. Ancak A Y T on dört soruda çok kolay, bir kere konu anlatımını tamamlasan çok rahat onun üzerinde net yapabileceğin bir branş. Hatta bugüne kadar tüm sınava giren öğrencilerim sınavdan çıktıktan sonra ya hocam madem bu kadar basitti neden biz bu kadar zorlandık diye bana böyle şikayet ettikleri de oluyor. Bunu da sana baştan söylemek istiyorum. Yani A Y T fizik ay çok sayısal gerektiriyor, ay ben yapamayacağım, üç net yapsam yeter dediğin düşüncelerden arınmanı ve bu kitaplar sayesinde, ücretsiz videolarım sayesinde çok kolay bir şekilde halledeceğini söylemek istiyorum. İstersen gel bir kitapların içeriğine bakalım. Nasıl dizayn ettim? Sana hitap ediyor mu bir görelim. Şimdi arkadaşım bu kitap da aynı T Y T'de yaptığımız gibi bir kitap üç kamp formatında dizayn edildi. Tüm Zeduva öğretmenleri gibi. Bu kitaptan önce kırk iki günlük ayrıntılı kampımızı yapacağız. Ardından M S Ü'nün hemen peşine on iki günde kritik konular kampı ve en son olarak da sınavdan öncesinde Mayıs ayında son full tekrar yapacağız. Yani bir genel tekrarda yine aynı kitap üzerinden olmuş olacak. Eğer bir on birinci sınıf öğrencisiysen özellikle hem bu sene hem de seneye senin için çok güzel bir kaynak diye düşünebilirsin. Hiç ekstra masrafa girmeksizin aynı müfredat, aynı konular bu kitap üzerinden takibini sağlayabilirsin. Kitabın içeriğinde ilk olarak bizi on birinci sınıf konuları, sonra on ikinci sınıf konuları beklemekte. Ben bunu altı bölümde inceledim. altı ünite şeklinde tasarladım. Bütün M E B'i on bir ve on iki sıralamasına göre yerleştirdim. Şimdi arkadaşım bu kitabın içerisinde seni yormayacak, gereksiz bilgi barındırmayacak, M E B kitabı ve kazanımın dışında herhangi bir soru tipi olmayacak. Sana bunu garanti ediyorum. Hemen bakalım konu anlatımını nasıl dizayn ettik? T Y T'de çok beğenildiği için İlk olarak öz bir bilgi anlatımı, sonra alıştırmalar, sonra örnekler ve en sonunda Ö S Y M tarzı sorular şeklinde ilerledik. Hemen mesela şu konuyu ele alalım. Bağıl harekete başladık. Konunun öz bir bilgi anlatımını yaptık. Sonra ardına bizi hemen alıştırmalar karşıladı. Alıştırmalar sayesinde artık şu örnekleri cevaplayabilecek yeterliliğe ulaştık. Bu örneklerin peşine de eğer bu konuyla alakalı çıkmış bir Ö S Y M tarzı soru varsa hemen o soruları da görerek ha demek ki ben bu dersi takip ettiğimde rahatlıkla soruları cevaplayabiliyorum. Hatta çıkmış soruları da hiç korkusuzca yanıtlayabiliyorum hissine kavuşmanı istiyorum. Özellikle bu sana çok iyi hissettirecek. Yani alıştırmada ben neyi cevapladım? Örnekte kitap formatında bir soruyu nasıl yorumlayabiliyorum? Ve ardına bu konu gerçekten yeterli miymiş? Ö S Y M'de çıkmış bir soruyu cevaplayabiliyor muyum? Sana bunu göstermiş oluyorum. Mesela Newton'un hareket yasaları en kritik konulardan bir tanesi, neredeyse her sene soru geliyor. Sana yaptığım konu anlatım kısmı şuradan ibaret. Yani bir yarım sayfa kadar bir konu anlatımı var. Sonra bizi bekleyen alıştırmalarımız var. Şurada güzelce tablolar şeklinde aslında konu anlatımını yine soru tiplemeleri üzerinden sana bahsediyorum. Alıştırmaları tamamladıktan sonra örnek kısmı geliyor. Örneğin peşine çıkmış soru varsa Ö S Y M tarzı sorularla tamam diyorsun, ben bu konuda oldum. Bütün kitaptaki konu anlatımlarını buna göre dizayn ettim. Bu durumda seninle kitabımızı iki yüz otuz iki sayfada toplam dört yüz doksan sekiz soruyla örnekle tamamlamış oluyoruz. Yani bir konu anlatım kitabı olmasına rağmen daha fazla sayıda soru barındırıyor. Çünkü öğrenciler A Y T fizikte özellikle konudan ziyade soruya ihtiyaç duyuyor, pratiğe ihtiyaç duyuyor. Bunu video ders kitabıyla fazlasıyla sağlamış oluyoruz. Bu kitabı baştan sona üç kere seninle tarayacağız bir yıl içerisinde. Bir ayrıntılı kamp yapacağız. Sonra kritik kısımları değindiğimiz bir kamp yapacağız ve en sonunda da baştan sona genel tekrar konu anlatımı yapacağız. Ama tabii ki pratik ihtiyacı duyduğumuz için bir de soru bankasına yönelmemiz gerekiyor. Seni ödevlendirmem gerekiyor. Bunun için de özellikle öğrencilerin soru bankalarında yaşadığı sorunları ele alarak, yani hocam ben konuyu anlıyorum ancak soru çözemiyorum ya da bu sorular neden çözülmüyor, kazanım dışı mıydı yoksa benim mi konuda bir sıkıntım vardı? Bunları aşabilmen adına tamamen Ö S Y M bazlı, kazanım bazlı, seni yormayacak, hatta soruyu okurken sana tekrar konuyu hatırlatacak bir soru bankası dizayn ettik. T Y T soru bankamız da böyleydi ve inanılmaz güzel geri dönütler aldığımız için aynı formatta bunu tamamladık. Yine soru bankamız bir kitap üç kamp formatında olacak. Kavrama ve pekiştirme kampımız var öncelikli olarak. Burada seninle konu anlatım kitabında ayrıntılı kamp yaptık ya, ödevlendirmemizi buradan yapacağız. Toplam yüz iki test üzerinden bunu değerlendireceğiz. Ardına Mart ayında kritik konular kampından hemen sonra sadece sorular üzerinden ellinin üstünde bir soruyla bir test üzerinden seninle sadece A Y T'ye sorular üzerinden bir tekrarla bir bakış açısı kazanacağız. En sonunda Mayıs ayında konu anlatımından genel tekrar yapmıştık. Şimdi de soru bankasından yine bir test, ellinin üzerinde tarama sorusuyla sorular üzerinden A Y T'ye son bir bakış atacağız ve soru bankamızı da böyle tamamlamış olacağız. Şimdi soru bankasının içeriğine bir bakalım. Aynı T Y T'deki gibi dizaynla ne yaptık? Bize o akışta konu anlatımına göre konu testleri geldi. Konu testlerini tamamladıktan sonra her ünitenin sonunda, şimdi kuvvet hareket biraz uzun bir ünite biliyorsun, on birinci sınıfın neredeyse ilk dönemini kaplıyor. Basit makineleri bitirince seninle ilk üniteyi tamamlamış oluyoruz. Bu üniteyi tamamladık. otuz üçüncü Testimiz kuvvet hareket ünitesinin geneliyle alakalı tarama soruları. Yani aralarda da seninle ünite tekrar testleri üzerinden tüm üniteyi tekrar etmiş olacağız. Ve hemen şöyle sona gelelim. Bak şimdi son ünitedesin. İlk önce bölüm testleriyle takip ettin kampını. Ardına bu bölümler bitince ünite tekrar testlerini gördün. Ünite tekrar testlerinin sonunda artık neye kavuşuyorduk? Son iki test, yani son iki genel tekrara kavuşmuş oluyoruz seninle. Şimdi bak, kuantum fiziğini, radyoaktiviteyi geçtim. Modern fiziğe geldim. Son ünite, modern fiziğin teknolojideki uygulamaları. yüz ikinci testimiz ünite genel tekrar testi ve bunun hemen sonuna bizi bir test bekliyor. Mart ayı genel tekrar soruları. Özellikle burada baştan sona sorular üzerinden yapacağımız tekrarlar sayesinde senin denemedeki o iniş çıkışlarını stabil hale getirmiş olacağız. Hemen bir bakalım bu tekrarda kaç sorumuz varmış. Ben elli sekiz diye hatırlıyorum. Şöyle bir görelim. Daha otuz sekizdeyiz. Bu kadar soru farklı konulardan bir arada sana tam bir A Y T fizik denemesi tadında sunulmuş sorular var. elli sekiz soruyla ilk tekrarımızı tamamladık. İkinci tekrarımız Mayıs tekrarıydı. Mayıs tekrarıyla da biz iki yüz kırk sayfada yaklaşık bin adet soruyla, hatta binden fazla soruyla A Y T soru bankasını da bitirmiş oluyoruz. Yani hem video ders kitabı hem de soru bankasıyla birleştirdiğimizde toplam bin beş yüzün üstünde A Y T fizikte farklı farklı kazanım bazlı soru görüyorsun. Hem senin sorulara nasıl yaklaşman gerektiğini anlatıyorum. Hem ben gibi nasıl düşünebilirsin, hem öğrenci nerede hata yapıyor. Ayrıntılı her bir seçeneği sana anlattığım kitap setimiz bunlar olacak. Bunların ücretsiz videolarına kanalımdan ulaşabileceksin. Ayrıca konu anlatım kısımlarının P D F'lerini de seninle videolarda paylaşacağım. Sadece soru bankasının ve kitaptaki belli soruların telifinden dolayı onları seninle paylaşamıyorum. Ama konu anlatım P D F'lerine ulaşabileceksin. Bir de bu kitaplardaki bir özelliğe değinmek istiyorum. Özellikle öğrenciler kitapların videolarının içerisinde oynatma listesinde kayboluyor. Hele ki siz vaktiniz kıymetli, böyle bir odak kayması yaşamayın diye kitaplarımızı şöyle dizayn ettik. Her sayfada sizi bekleyen Q R'lar var. Bu Q R'ı okuttuğunda o videonun bu sayfasının anlatıldığı dakikasına gidiyorsun. Yani zaman kaybını en aza indirgiyor. Dolayısıyla Q R'larla da kolayca erişimini sağlayabiliyorsunuz. Bu iki kitap tamamen M E B kaynaklarına, O G M'ye ve kazanımlara odaklı bir şekilde hazırlandı. Senin öğrenmen gerekenden ekstra bir fazlası yok. Bu iki kitap sayesinde, ücretsiz derslerim sayesinde istediğin gibi sıfırdan on dörtte on dörde çıkabilirsin. Hadi on dört olmasın, onun üzerinde Çok garanti ettiğim bir nete kavuşacağını söylemek istiyorum. Ben hazırım. Seni de derslerime bekliyorum. Kitapları almak istersen imzalı versiyonları zeduva nokta com'da, diğer platformlardan alırsan da oralara bir yorum bırakırsan beni çok mutlu edersin. Derslerimizde görüşünceye kadar kendine iyi bak. Hoşça kal.